Kemal Köksal Stadı'ndan selamlar, sevgiler sunuyorum. Kalan son 3 haftada çok keskin virajlara yaklaşan Karaelmas Diyarı lider Zonguldakspor avantajı koruyup son 2 haftaya Yahşi girebilmek için evinde konuk ettiği düşme hattındaki Kırıkkale Yahşihan Spor'u devirip yoluna devam etmek istiyor. İki takım açısından da bu kritik mücadeleyi Balıkesir bölgesinden Ercan Bayırlı yönetecek. Samet'ten Kaan'a, sağ tarafa doğru Fatih Deniz açıldı. Sol ayağının dışıyla üstüyle yaptı ortasını. Top dışarıdan sıyrıldı, yaptı ortasını ceza sahasına Fatih Deniz çıkarttı. Gol pozisyonu, vuruş, top ağlarda gol! Gol! Dakika 7, Zonguldakspor 1-0'lık üstünlük sağlıyor. Samet o noktada. Ebu Bekir'in attığı gol, dakika. Bakıyorum 7. dakika doldu. Zonguldakspor 1-0'lık üstünlük sağlıyor. Ceza sahası içerisine doğru yapılan ortada Fatih Deniz vurmadı. Pasını Ebu Bekir'e kazandırdı. Ebu Bekir altı pastan dokundu. Kalecinin sağından topu ağlara gönderdi. Ebu Bekir'in attığı golle Zonguldakspor 7. dakikada Yahşihan Spor karşısında 1-0'lık üstünlük sağladı. Evet, gerçekten tribünlerde görülmeye değer görüntüler var sevgili futbol severler. Şimdi Güven kurtardı. Yaptı ortasını ceza sahasına. Ebu Bekir düzeltti. Vuruşunu yapacak. Kaleci çıktı aldı. Sağ çapraz orta ceza sahasına kavisi bir top havalandırıyor. Abdülkadir uzaklaştırmaya çalışıyor. Bir kez daha Zonguldaksporlu Ali ile topu kazandı. Açılan top Burak'a gelmedi. Şimdi Burak bir kez daha aldı. Geriye doğru çıkarttı. Ferhat Çit sağ kanada doğru Burak. Bakın etrafına. Orta ceza sahasına kaleci çıktı. Ebu Bekir'den önce yine topu kontrol altına aldı. Güven pas Ebu Bekir ceza sahasına doğru. Berkaç başarılı. Güven vuruşunu yaptı. Sağ çapraz açısı dardı biraz ama iyi de vuramadı. Kaleci yattı. İyi yer tuttu Ufuk. Gelişi güzel bir vuruş. Top filelere takılıyor değerli futbol severler. <laughs> Bir anda gerçekten çok ilginç. Barış Ülger topu filelere gönderiyor. Topu önünde buldu. Yaklaşık 25-30 metreden vurdu. Konuk takımın atağı başlayacak diyecektim sizlere değerli futbol severler. Topu önüne aldı. Barış sert vurdu. Kaleci Ahmet de beklemiyordu. Kaleci Ahmet'in yanından altından topu ağlara gitti ve beraberlik golünü kaydetti. Samet'le Barış'la konuk takım 1-1'lik beraberliği sağladı. 37. dakika. Yerden bir pas. Fatih Deniz ceza sahası iyi vuramıyor Ebu Bekir'den önce kaleci yine yatarak kontrol etti, müdahale etti. Topu kontrol altına aldı. Şimdi Güven.
Kaan baktı kaleye, Kaan vuruyor, kaleci sektirdi, ikinci hamle devam ediyor atak ama nereye? Dışarıya out. Fatih Deniz koştu, yetişti, geldi, vurdu ama uygun durumda plaseyi içeriye değil üstten dışarıya yaptı.
Devre arasında AK Parti Zonguldak Milletvekili Profesör Doktor Ercan Candan soyunma odasına girerek Zonguldak sporlu futbolculara başarı temennisinde bulundu.
Tamam, kademe getireyim. Başbakan şimdi Cumhurbaşkanı orası Başbakanı yakından getireyim. İnşallah. Yani bunu yapabiliriz.
Biz de yakından arkadaşlar var, tanımızı toplar. Bu kardeşlerimize de şampiyonu çok arzu ediyorlar. Yapacağız. Hocamız, hocam istersen
Gerçekten çok şey olacak. Ben hakikaten arzu ediyorum.
Hocamız inşallah. Hocamız.
Nasılsınız?
İnşallah Allah
Yani hakikaten baskı çok güzel. Sürekli böyle önündesiniz. Ama bir türlü şey yok.
İnşallah olacak inşallah. Evet, Allah yardımcımız olsun.
Geçmiş olsun. Oldu, ben başarılar diliyorum. Burada seyrediyoruz. Yani siz bir şey yapmıyoruz ama biz de orada geriliyoruz.
Ardından ikinci yarıda Zonguldak Spor rakibi üzerinde baskı kurmasına rağmen galibiyet golünü bulamayınca şampiyonluk yolunda önemli 2 puan kaybetti.
Tamam. Mehmet Çiloğlan ikinci yarıda oyuna girmişti. Çok hareketli. Rakibinden kurtarmaya çalışıyor. Kafesi bir orta yerden sekmedi yine kaleci. Ufuk yattı, kontrol altına aldı. Mehmet Türk ceza sahasına doğru gönderiyor. Kafalardan sekti. Savunma ikinci hareket. Savunma topu uzaklaştırıyor. Ferhat. Kaan önüne aldı. Düzeltti. Sağ kanatta Burak kaçıyor. Onu gördü ama Burak ceza sahasında sağ çapraz. Yapılan hareket var mı diye baktım. Out. Pası Ebu Bekir havalandırıyor. Sağ kanada doğru gönderiyor. Emin. Emin topu aldı. Yaptı ortasını. Ebu Bekir'e gelmeden önce yine savunma uzaklaştırıyor. Kaan'ın vuruşu üstten dışarıya out. Mehmet Çiloğlan kaleye baktı. Arabasını gönderdi. Güven ceza sahası ön tarafa şut pozisyonu. Şut out. Evet. Skorboard'da 67. dakika yazdığı anda karşı tribünlerde, açık tribünlerde kömür kentli taraftarlar görsel şovuna başladı. Evet, gerçekten tribünlerde görülmeye değer görüntüler var sevgili futbol severler. Bıraktı Mehmet Çiloğlan, düzeltti. Sol kanat açısı daraldı. İki kişi geldi, bastı. Orta yapacak. Topu önüne aldı. Kavisi orta. Kafa vuruşu kalecinin üstüne sekti. İkinci hamle savunma uzaklaştırıyor.
Atış kullanıldı Mehmet'le. Mehmet Türk, Mehmetçi'yle olan paslaştı. Ali. Taraftarlar tempoyu artırdı. Güven ön taraftan sokulmaya çalışıyor. Güven vurdu. Kaleci yine sektirmiyor. Zonguldak Spor gol arıyor. Galibiyet golü. Kaan Demircan. Orta kavisi ceza sahasına savunmadan sekti. Bir kez daha Kaan'a gelecek mi? Top dışarıya çıkmadan kontrol ediyorlar. Koray topu kontrol etti. İleride 2'ye 2, 3'e çoğaldı. Şimdi Zonguldak Spor savunması birebir pozisyonda. Burak geldi rakibinden. Alamadı, düştü. Atak devam edecek. Yerden bir pas. Ceza sahasında tehlike olacak. Kaleci müthiş kurtardı. Ertuğrul'un vuruşunu müthiş kurtardı kaleci Ahmet. Ceza sahasında bir anda tehlike oluşmuştu. Son dakika, son saniyeler, son uzatma dakikalarının bir dakikası daha geride kaldı. Zonguldak Spor galibiyet golü arıyor. Bir birlik beraberlik var karşılaşmada. Mehmet Türk yaptı ortasını. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Murat Çalışkan'la top kullanıyor konuk takım. Bir kez daha taç. Top sekti. Karşı atak şansı olacak. 2'ye 1. Sağ kanattan Koray da bindirme yapıyor. Konuk takım hata olacak. Koray topu önüne aldı. Şutunu atacak. Şutunu atıyor. Asfaltta dışarıya out. Orta. Ceza sahasında tehlike. Hurşit vuracak. Savunma sektirdi. Bir kez daha Zonguldak Sporlar atağa devam ettirecek. Emin'den önce savunma bir kez daha uzaklaştırdı. Balıkesir bölgesi hakemi Ercan Bayırlı 90 dakikayı bitiriyor. Zonguldak Spor bu kritik karşılaşmada çok önemli altın değerinde 2 puanı bırakıyor değerli futbol severler. 7'de Ebu Bekir'le Zonguldak Spor 1-0'lık üstünlük sağlamıştı. 37'de Barış beraberliği sağladı ve Zonguldak Spor bu kritik karşılaşmadan 1-1 beraberlikle ayrıldı. Önemli 2 puan bıraktı ama ne var ki liderliğini Zonguldak Spor devam ettiriyor. Şampiyonluk yolunda bu kritik virajda 2 önemli puan bırakıyor.